Şu an canlı yayındasınız. İnşallah canlı yayındır. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Brawl Stars girelim. Hepinize hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlı yayına. Lütfen bu seferkini izleyin. Geçenkini hiç kimse izlememişti herhalde.
Yok, ben baktım on dört kişi izlemiş.
Oha. Ama canlı kimse izlememişti.
Evet.
Walk softly, for the dead listen closely.
Ha, televizyon
Dur şimdi benim şu chat'i şuradan almam lazım var ya. Şu chat baş belası.
Rahatsız etme.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu çok fena şey yapıyor bu yorumlar. Çok kötü. Yani burada yer kaplıyor boşuna. Hiç hareket de edemiyoruz. Lan karakter seçemiyorum bunun yüzünden. Heh, seçtim. Şimdi Dynamike'la otuz bin kupa yapmaya çalışacağız.
Bak beni çekme ha.
Muhammed Yusuf'la. Belki Y B J falan da Y B J falan da gelirse onlarla da yaparız. Lütfen yayını izleyin. Yayını şu an sıfır kişi izliyor. Baya fazla.
Hı hı. Çok fazla.
Hem de baya. Yani ilk maça giriyoruz arkadaşlar. Ses biraz fazla gelebilir. Koş koş koş. Şimdi başladık. Ben de bu. Şu an izleyen kişi yok hala.
Bak şu babam o.
Hayırdır oğlum, sen şekil şukul mu yapıyorsun lan?
Baba benim internet bok gibi.
Benim biraz. Oğlum adam oğlum var ya. Ay gelme gelme şaka.
Arkadaşlar. Hatta benim videoya konuşmama hiç gerek yok ha. Adam yok ki videoda. Ee, gelme gelme dur, şaka şaka. Ee, gelme. Gitme gitme, ne yaptın lan? Gel düşük kupayla kaçsak. Biri gelince de değişecek. Hadi oğlum son yüz kupa kaldı. yüz kupa kaldı. Dur şimdi ben de hangi haritayı açsam dört seviye bu iyi mi? He. Bunda be ne alınır var ya. Bunda Grom alınır ya. Ya canlı yayını niye izlemiyorlar ya? Mis gibi üç yüz tane abonem var. üç yüzünden bir tanesi bile bütün videolarımı izliyorlar. üç yüzünden bir tanesi canlı yayına girmiyor.
Adam senin video, senin attığın canlı yayın bana bile gidiyor.
Dur bir dakika ben geliyorum. Geleceğim bir dakika.
Dur lan.
Lan ölüyorum ölüyorum lan. Ben arıyorum arıyorum. Arıyorum seni arıyorum. Arıyorum dur seni arayacağım. Muhammed canlı yayındayız. Canlı yayına gir.
Biliyorum.
Biliyorsan niye izlemiyorsun lan?
Brawl Stars.
Ya bizim bu Colt mal mı ya?
Allah pro geldi. İşte kim lan?
Lan mal ya. Mal beyinsiz. Yetimhane.
Programı kim?
He bu bizim şey. Oha siz mega kumbarayı kasmışsınız.
Mega kumbara kasılmıyor ki oğlum. Mal mısın?
Ya. Nipple alayım lan.
Kapatsak mı canlı yayını, ne yapsak, olmuyor ya.
İmam.
Dur.